Herkese merhaba arkadaşlar. Yavrulara takviye veriyoruz. Maşallah. Burada bir çift yavru. Bir tanesi göğ alaca veyahut da kır da olabilir. Tam kendini belli etmedi. Diğeri görüyorsunuz. Mor posta. Maşallah. Şu morların yavrusu arkadaşlar. Bak kuşun altına sürmüştüm ben. Şurada bir çift yine yavru büyüyor. Beyaz postayla mor posta var. Maşallah maşallah. Diğeri de beyaz posta. Onu da göstereyim şöyle arkadaşlar. Yani kuş her çeşit verdi arkadaşlar. Mor posta verdi, kalemli verdi, kırmızı kalemli, mor güllü verdi. Şu şekilde göğ verdi. Yani bayağı çeşit verdi. Sürpriz yumurta yani. Ondan onun yumurtasını başka kuşlara kaydırıyorum. Şu göğünün altında da o morların yumurtası var. Daha doğrusu yavrusunu da çıkarttı. Yavrusu var. Şu an bir çift. Şurada keşbir yumurta yapacak. Şurada opal yumurta da yatıyor. Onların yumurtasını da buraya kaydırmıştım. Yavruyu çıkarttı. Bir tanesini öldürmüş. Kısmette yokmuş. Yapacak bir şey yok. Diğeri sağlıklı bir şekilde büyüyor. Daha küçük, rahatsız etmek istemiyorum. Burada yumurtada yatan var. Şamı. Bu da keşbirle çit olmuş arkadaşlar. Şamı dişimiz yoktu. Erkek şamılar buradaydı. Altına yumurta sürdük. Bakıcı olarak kullanıyoruz şimdilik. Şurada karaposta. Onun altında da yumurta var. Başka bir kuşun. Şurada ne var? Bu da uçanların içinden aldım getirdim bura. Dişi çıktı. Şamıyla eş olmuş bunlar da. Burada iki tane eke şamı vardı. Onun ikisi de birer tane eş bulmuş kendine. Şimdilik hammal olarak kullanıyoruz onları.
Şu dişi çıkmış. Bunu da uçanların içinden ayırdım. Taklacıyla yakın duruyorlar. Büyük ihtimalle o ikisi eş olacak. Bunları da hambal olarak kullanırız. Yavrulardan karakeşbir, göğalaca, ezirganlı. Genelde arkadaşlar şu mor postayla eşi yumurtada yatıyor. Bunları yayıyorum diğer kuşların altına. Şu opalı yayıyorum. Maşallah bunların kanı tuttu. Şurada karakeşbir. Onun yumurtasını dağıtmaya çalışıyorum. Şurada da kalemli yine babaç maşallah. Bunlar da tekrardan yumurta yapacak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kendi haline bıraktım. Durumlar bu şekilde. Yumurtada yatan şamının dişisi de şu keşbir arkadaşlar. Bunları uçan kuşların içinden çıkarttım. Diş olanları tek tek çıkartıyorum. En son çıkarttığım dişi de şu. Uçanlarda kalemli opal var erkekler. Kızgın erkekler var. Fakat uçan kuşları bozmak istemiyorum. Ondan dişilerini tek tek çıkarttım buraya. Sadece erkek bırakacağım uçanlarda. Uçanların içerisine 5 tane yeni yavru attım arkadaşlar. Şu 1, daha sonra şu 2, kalemli yine şu kalemli 3, şu yan tarafa dönen.
Şu yukarıdaki kalemli yine. Bunları uçurduğumda geziye gidiyor direkt. Ondan onları yuvada tutuyorum. En son geldiğinde bırakıyorum. Bir uçum videosu da yaparım arkadaşlar. Maşallah. İçerisinde dişi çıkanları ayırıyorum bunları. Yine şamlarımız, dışarıdaki yavrular var. Şurada. Şu ayağı boncuklu olan. Yine yanındaki şamı yavru. Ha bunlar dördü de yavru ya. Aynen. Şurada bir tane yavru var. Opallerin yavrusu. Maşallah. Bunlar tekrardan yumurta yapmış. Şurada bir çift şamı büyüyor. Şurada tekten şamı büyüyor. Tekrardan yumurta yapmışlar onlar da. Şurada şamı yumurta yapacak. Burada şamı yumurtada yatıyor. Bunun yumurtasını da çıkarılması yakın. Açayım. Şurada şamı. Burada yine şamı yumurtada yatıyor. Buradaki şamıların arkadaşlar yumurtası kırılmıştı. Yumurta yaptıklarında. Ben de altına başka bir kuşun yumurtasını sürdüm. Böyle bir çift yavru büyüttüler. Maşallah tertemiz. Güzel de baktılar. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve halen abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.